Evet arkadaşlar, kasa açılış videosuna başlıyoruz. Şu an kasamız açılıyor.
Şöyle içini de açalım.
Yok böyle bir şey.
Evet, çok sağlam.
Ne varsa eski kasalarda var. Ford kasası.
Evet.
Yeni bilgisayarlar pat diye açılıyor. Bunu açmak mümkün değil arkadaşlar.
Evet. İçini güzelce temizleyeceğiz.
İçi temizlenmiş. yetmişlik pimaş borusu da var.
Temizleyeceğiz. Temizleyeceğiz içini. Bağlantı, bağlantıları yapalım bir.
Temizleyeceğiz işini.
Çalıştıralım.
Bir çalıştıralım, bir test edelim arkadaşlar.
Evet.
İçinde ekran kartımız da var.
Aynen. Ekran kartı da var içinde.
İşlemci çok güzel.
Bakalım. Hadi bismillah, başlamaya çalışacak mı?
Evet, başlıyor arkadaşlar. Motor
Motor başlayamıyor, çalışmıyor.
çalışmıyor arkadaşlar.
Çünkü elektrik yok. Bir dakika.
Çünkü elektrik yok arkadaşlar. Edison daha ampulü icat etmedi. Ama edecek, az kaldı, bekleyin beş dakika içinde.
Evet.
Evet arkadaşlar, motor başladı.
Buraya gelecek görüntü.
Şimdi görüntümüz geliyor arkadaşlar.
Evet. Evet, orijinal Casper.
Orijinal Casper.
Evet, hard disk'i yok.
Hard diskimiz yok.
Format atacağız ona. Sonra ayarlayacağız.
Sonra format atıp ayarlayacağız arkadaşlar.
Evet, temizleyeceğiz güzelce.
Temizleyeceğiz güzelce. Ürün bu arkadaşlar.
Evet, temizledikten sonra da videosunu atacağız.
Bilgisayar ihtiyacı olan arkadaşlar lütfen bize ulaşın.
Evet.
Düzgün, temiz bilgisayarları sizlere ulaştırmak bizim görevimiz arkadaşlar.
Aynen, tamam.
Parmaktan sonra tekrar yeni videolarla buradayız. Hayırlı işler arkadaşlar.
Takipte kalın.
Takipte kalın, like atmayı unutmayın.